Yerden. Arkadaşlar bu arada ben burayı bir plan yaptım. Şuraya su yaptım. Şimdi kaldığımız yerden devam edecek. En son ne demiştik? Ee, dur ben eşyalarımızı, önemli eşyalarımızı alayım hemen. Arkadaşlar neden hoş geldiniz? Şimdi arkadaşlar biz şuraları bir geliştirelim. İple ne yapacağız? Bunlarla ne yapacağız? Ne yapabiliriz arkadaşlar? Tabii ki de şöyle bir yer açacağız. Böyle bir bir yer. Oluyor değil mi lan? Evet oluyor. Lan lan bir git lan bir lan lan. Lan! Lan. Şarjımız dokuz. Yani bugünlük bugün ne yapacağımı bilmiyorum işte. Arkaya da bir ev yapalım. Belki takipçilerimiz gelir. Arkaya da bir ev yapacağız. Bugün. Birlikteyiz yine. Buranın üstüne çıkabileceğiz ha. Buranın üstüne çıkabileceğiz. Arkadaşlar ben bunu Google'dan indirdim. <laughs> Şaka yaptım lan. Hileli indirdik ya. Tabii ki de Memoli'ye e, çok teşekkür ederim. Benim kuzenim yaptı bunu, Memoli yaptı yani. Ona çok teşekkürlerim var buradan. Geçen gün videoyu izlememişimdir inşallah. Daha bakmadım ki YouTube'a. Daha yeni video açtım. Birazdan bakarım. Ama ben kapıyı niye attım gerizekalı gibi kapıyla. Doğru. Bunu almam bu sefer. Şunu alalım. Meşe kapısı. Minecraft'ı sevmeyen yoktur herhalde ya. Roblox mu Minecraft mı? Ben ikisini de seviyorum. İkisini de severek oynuyorum mesela. Ali abla oynuyorum e, Roblox'u. Kuz hayır hayır. Yeni hesap açtı. Yeni hesap açmayı sever. O yeni YouTuber artık. Kanalı gitti. Üzgündü yani, kanal gitti herhalde ya. Kanalı gitti çünkü. Yeni kanal açtı, ona abone olun. İsmini birazdan video şu ev yaptıktan sonra gösteririm. Ama evin içine biraz bir şeyler koyacağız.
İşte bir şeyler su eklemeyi düşünüyorum ama ben gider yok gerek yok. Şimdi arkadaşlar önemli recovery'e geldik. Neyse, ne yaptık? Buraya bir birisi gelir ya herhalde. Herhalde. Her gün video atmak istiyor. Bugün günlerden cumartesi biliyorsunuz zaten. E şöyle büyüdü hadi. Üst kata çıkmak için şunları koyalım. Hı, tamam çıktık. Üstlere de hayvan koyalım. Üstte de hayvan koyacağız. Şurası kapı olacak. Kapı kapı. Şimdi La ya koyamıyorum. Oradayım, dışarıları doldur. Ya Rab ben taraf. Giden de geri gelmedi vay. Olmadı ya Rab. Alo kuzen duyma. Şöyle daha iyi. Nasıl diye. Burayı kapatalım. Şimdi tavuk ko inek koyalım. Zaten iki saat buradan bir saat çıkartır. Koyun çağır. Me me. Tam sizi ilk besleyelim. Bebek doğursun oğlum artık. Şimdi önemli de dumanlar hep geliyor.
Bu burayı yapalım mı diyenler ya. Buraya şey yapalım. Şöyle bir çekiliş. İyi olmuş mu sence? Artık videonun burada da sonuna gelelim. <clears throat> Bence güzel. Sizce? Sen bu al. Kapıyı niye? Bir dahaki videoda görüşürüz. İşte bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay. Şaka yapıyorum, şuna koyayım. Bay bay arkadaşlar. Bugün güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Kısa olduğuna bakmayın. Yani burayı yaptık. Büyüdü ev ya. Büyüttük evi. Hadi bay bay. Benden bu kadar. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Kuzenimlere abone olmayı unutmayın. Kızarım.